Genç Parti Genel Başkanı Cem Uzan yaşadığı Fransa'dan internet aracılığı ile Sakarya'da esnafla buluştu.
Başkanım nasılsın, iyi misin?
Merhaba Genel Başkanım, nasılsınız, iyi misiniz?
İyi sağ ol, sen nasılsın? Hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkür ederim Genel Başkanım.
Erzurumludur başkan.
Nasılsınız başkanım? Ne zaman geliyorsunuz hayırlısıyla?
En yakın zamanda.
İnşallah, inşallah. İlk fırsatta gelmek istiyoruz. Bakalım önümüzdeki zaman gösterecek.
Şu an gözlerimiz yollarınızda.
Bana kalsa yarın geleceğim de gelemiyoruz daha.
Seçimlere gireceği kesinleşen Genç Parti'nin Sakaryalı Genel Başkanı Cem Uzan, Sakaryalılarla sanal bağlantı üzerinden görüşerek özlem giderdi. Vatandaşlarla konuşan Uzan, elimden gelse hemen geleceğim ama şu an mümkün değil. Mümkün olduğu gün Sakarya'ya geleceğim dedi.
Başkanım.
Irak'tansın ha, Irak'tansın ha, güzel. Hangi rüzgar attı seni Irak'tan Sakarya'ya Adapazarı'na ya? <laughs>
Çok Iraklı var.
İşler kolay gelsin.
Sağ olun, Allah razı olsun. İyisiniz. Maşallah, maşallah.
İyiyim, sağ olun, sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Hamdolsun, uğraşıyorsun.
Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah sabır versin ve kolay gelsin.
Eyvallah. Dua ediyor sana.
<laughs>
Gel bir merhaba de.
Selamünaleyküm başkanım. Nasılsın, iyisin?
Aleykümselam, nasılsın, iyi misin?
Hamdolsun, çalışıyoruz.
İşleriniz nasıl diye soruyor başkanım.
İşlerimiz o kadar iyi bir şey değil.
İyi bir şey.
İdare ediyoruz. Ne yapalım? Bugüne şükrediyoruz.
Genç Parti İl Başkanı Nilgün Boğaz, Cem Uzan'ın katlı pazar yerinde hasret kaldığı Sakaryalılarla buluşturduk dedi.
Seçimlere girme hakkı kazanmış olmamızdan dolayı Genel Başkanımızı Türkiye'nin her yerinde vatandaşlarla buluşturmaya karar verdik. Ve Sakarya baba ocağı olduğu için de buradan başlamayı uygun gördük. Bugün de programımızı gerçekleştirdik. Halkla Cem Uzan'ı buluşturduk. Herkes çok özlemiş. Biz de özledik tabii ki. Güzel program oldu.
Vatandaşların tepkisi nasıl efendim?
Vatandaş çok özlemiş. Yani kayıtlarda da var zaten. Herkes bekliyor gelmesini. Biz de bekliyoruz en kısa zamanda inşallah.